Arkadaşlar bugün sütlerimizi sağacağız. Sütleri sağmadan önce sizlere ineklerin hakkında bilgi vereceğim. Koca inek kızgınlığa geldi. Onu söyleyeceğim. Koca inek kızgınlığa geldi.
Ne kadar süt verimi var?
Süt verimi 10 litre şu anda ortalama. Ondan sonra bu akbaşlı dua çiftliğin. Bunun da aynı. Bunun da 10 litre süt verimi var. Kuzulayalı bayağı oldular yani. Kuzuları ayrılı.
Tohumlattı mı peki akbaşlıyı?
Akbaşlıyı bekliyoruz ya. Akbaşlı dana. Danadan çekim yaptırdı. Bu sefer tohumlatacağım.
Kızgınlığa geldi mi?
Yok. Onu kaçırdık kızgınlığını.
Bir iki hafta içerisinde tekrar kızgınlığa gelir.
Evet, Evet. Şu anda herhalde 20-15 güne kadar kızgınlığa gelir.
Kaç ay oldu doğum yapalı?
Doğum yapalı kaç ay oldu?
4 aya yaklaştı.
Evet. Bu ayın 5'inde doğum yaptıydı. 3'ünde.
3. ayın 5'inde.
3. ayın 5'inde. Ondan sonra bu bizim muhtar. Muhtar deyince bakıyor. Bunun aşısı ayın kaçında olduydu?
Bir ay önce.
Bir ay önce ya, ayın 14'ü mü neydi? Muhtarın süt verimi yaklaşık 10 litre. Şarola aşısı oldu.
Tohumlama.
Tohumlama Haziran'ın 14'ünde.
Tutup tutmadığına henüz belli değil.
Daha onu bilmiyoruz yani. Tutup tutmadığını. Şimdi Dobak Herefort'un aşısını bekliyoruz. Dobak Herefort'un aşısını bekliyoruz. Sabahleyin bir iki sefer ardılma yaptı.
Kızgınlığa geldi.
Ha, kızgınlığa geldi.
Bugün tohumlama yapılacak.
Evet. Bugün tohumlaması yapılacak.
Kaç litre süt veriyor?
Sütü azaldı aşılama şeyine gelince. Yani sütü yaklaşık 7'ne ancadır.
Kızgınlığa gelince süt verimi biraz düşüyor.
Tabii süt verimi düşüyor yani kızgınlığa gelince.
Evet.
Bu da bizim maskot çötlük. Bu da bayağı oldu aşılanalı.
Cötlük seni 3 defa atlattı.
11'i mi neydi bu da?
Hangi ayın 11'i?
Haziran'ın 11'inde mi ne aşılandı? Bu tekrar ikinci.
Kurbandan önce bir defa tohumlama yapılmıştı. Orada yine mi olmadı?
Bir tekme attı bize. Şimdi Haziran'ın 11'inde tekrar aşılandı.
Şu an atmadı gibi.
Şu an bekliyoruz.
Olumlu gidiyor her şey.
He. Bu da bizim herkesin beğendiği, seyrettiği kurbanlık. Bu da
Dün çekim yapıldı.
Evet, çekimi yapıldı bunun.
Boğayla.
Evet, boğaya çekim yapıldı. 2 gündür damda bekletiyordum. Bugün götürdüm gütmek için. Ama daha hala savulmadı.
Biraz yan tarafa çevirebilir misin? İzleyiciler de görsün.
Şöyle bir dön bakayım. Dön. Dön ha. Ha, şöyle bir
Kurban için hazırlanmıştı. Sonradan damızlık yapmaya karar verdik.
Yani güzel damızlık yani. Yorumcular da yazdı. Bunu iyi bir danaya da çektim yani.
Simental güzel bir boğaya çektik.
Güzel bir simental boğaya çektim. Bunun fotoğrafını da paylaşacağım sizde. Bende var yani.
Evet.
Bu da benim cimcimem. <laughs> Bu da beni bekliyor. Gelse de çok güzel çıkarsın diye.
Kaç aylık oldu cimcime?
Cimcime kaç aylık oldu? İkinci ayın 5'iydi.
Şubat'ın 5'inde doğmuştu.
Heh. Ama maşallah koca inek ya. Muhtar da 22'sinde Şubat'ın. O da muhtar. Şöyle dön kız bir. Herkes baksın ya. İlla oturuyor oturuyor.
Evet.
Ben de cükkeni bilen. Kokunu dönmüyor. Hiç beni takmıyorlar aynı. Bu da muhtar 22'sinde doğdu.
Şubat'ın 22'sinde.
Şubat'ın 22'sinde.
Güzel.
Hasan benimle doğuş ediyor lan.
Evet.
Evet. Buradaki bu Aspar 28 doğumlu.
Aspar Şubat 28.
Evet, Şubat 28 Aspar.
O da yaklaşık 4,5 aylık oldu. 4 aylık, 4,5 aylık.
Evet.
Evet, fosforlu.
Bu bizim fosforlu. Üçüncü ayın 3'ünde mi ne doğdu?
3. ayın 5'inde doğdu.
Yani 3. ayın 5'inde doğdu. Bak ne güzel gevşeni. <laughs>
Akbaşlı'nın yavrusu.
Ha, bu da Akbaş'ın yavrusu.
Dişi.
Tabii. Dişi.
Evet, burada da
Sporcu var. Sporcu kaç ay oldu lan onu bilmiyorum. 2 ay oldu, 2 ay. Tam olarak bilmediğim için hemen net olarak söyleyemedim. 2 ay oldu sporcuya ya.
Sporcu tohumlanalı 2 ay oldu.
Kurbanlığının sporcunun tohumlama danası aynı. Aynı danaya tohumla çekiyorum. Danayı göstereceğim videosunu.
Ama hamile olup olmadığı belli değil, daha kontrol ettirmedik.
Ya şimdi 2 aylık şeyin kontrolü olmadı yani, 2 aylık net olarak 4 ay olması lazım. İcat çıkarıyor yine. İcat çıkarıyor. Öyle. Daralttıkça.
Evet.
Evet arkadaşlar, son durum, ahırın son durumu böyle. Herkese iyi seyirler.
Peki yeni ekibe katılacak personel var mı?
Ha, geçen iki tane düvesiyle bir inek daha alıyorum. Onu herkese bol seyirler.